Acil izlemelisiniz. Evet şu an. İnşallah kayıtları görebiliriz. Kayıt. Önemli anlar bastık. Dominator ve girdi. Şu an M24'te bir vuruş yapmışım. Bunu atla. Bunu atla dayı. Bu M24 A. Tamam, burada benim 30'luk tuttu. Burada kaçıyorum. Yani mahalle kurtarıyorum. Burada mal gibi kar 98'e kaçıyorum. Uzaktan çekiyorum. Sonra direkt rush atıyorum abi. Bak burası da vuruş değil. Nereye geliyor? Dip dibe kalıyoruz. Tak diye vuruyorum. Bu idare eder bir vuruş, tamam mı? İdare eder ya. Güzel. İdare eder. Ama tam şimdi vuruş geliyor. Aga. Geri al. Bak. Aga görmelisin. Görmelisin ya. Abi şu vuruşu bir yapsın. Yani sana diyeyim ki. Yani onun videosunu alır paylaşırım abi. Yani bunun gibi adam biri çıksın abi. Onu net yani videosunu paylaşıyorum abi. Ama idare eder vuruşu. He, güzel. Bu vuruşu biri yapsın. Yapar. Yani Sasuke gelir yapar amına koyayım tabi. Adam 300-400 metreden dürbünsüz vuruşlar yapıyor. Nasıl? Yani bunu yapamazsın ki diyeceğim arkadaşlar. O zaman kayıt bitmiştir. O mistik hareketimizi de çekelim o zaman. Yok. Hala burada. Hadi bay bay. <laughs> Abone olun ha.